Soykırımcı Xi Jinping dikte rejimiyle yönetilen Çin'de 2012'de başlatılan yolsuzlukla mücadele kampanyası 200'den fazla yeni gözaltı merkezi inşa edildi. Bu merkezlerde yalnızca Komünist Parti üyeleri değil, kamu gücü kullanan hastane yöneticilerinden iş insanlarına, sanatçılardan sporculara kadar geniş bir kesim hedefe alındı. 2018'de kurulan Liuzi adlı sistemle şüpheliler avukat ya da aile desteği olmadan 6 aya kadar sorgusuz gözaltında tutulabiliyor. Uzun süreli sorgulama süreçleri fiziksel ve psikolojik baskılarla geçiyor. Kişiler 18 saat hareketsiz oturmaya zorlanırken işkence ve sağlık sorunları yaygın hale geliyor. CNN'in aktardığına göre gözaltı merkezlerinin çoğu Ningxia ve İç Moğolistan gibi sözde etnik azınlık bölgelerinde kuruldu. Bilindiği üzere Doğu Türkistan'da bu tür merkezlerden binlercesi bulunuyor ve milyonlarca insan tutsak. Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2024 yılı raporunda da Uygur Türklerinin sistematik olarak tutuklanmaya devam ettiği ortaya konuyor.